İyi akşamlar sevgili futbol severler. Tandem'de yine birlikteyiz. Bu hafta Tandem'de iki önemli konuğumuz var. İki Beşiktaşlı aramızda. Kendileri Beşiktaş'ın gönlünde taht kurmuş, tribünlerin sevgilisi olmuş, oynadıkları dönemlerde Türk futboluna büyük hizmetler etmiş, damga vurmuş isimler. Ayrıca tüm taraflı tarafsız futbol severlerin de sempatisini ve saygısını kazanmış iki değerli isim Bayram Bektaş ve Pascal Nouma bizlerle. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Daimi yorumcularımız sevgili Metin Uzun, Küçük Metin ve Ali Polat da bizlerle. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Buradan bir teşekkür de Pascal'ın menajeri Sayın Murat Tokel'e teşekkür etmek istiyorum. Buradan sevgilerimi ve saygılarımı gönderiyorum. Dedik ya, Beşiktaş'ın iki efsane futbolcusu Pascal Nouma ve Bayram Bektaş bizlerle. Programımıza girmeden önce onlarla ilgili bir VTR hazırladık. Bir onları izleyelim, sonra programımıza devam edelim.
Pascal Nouma kafa ve gol! Pascal Nouma golle döndü.
We will go our way. We will leave someday. Your hand in my hand.
Nouma'ya doğru Nouma.
We will make our plans.
Önce göz Gol!
We will fly so high.
Beşiktaş 3-2'lik üstünlük sağlıyor.
Tell all our friends goodbye. We will start life new. This is what we'll do. Life is peaceful there. In the open air. Where the skies are blue. This is what we're gonna do.
We will love the beach. We will learn and teach. Change our pace of life. We will work and strive. I know you love me. How could I disagree? I make no protest. You will do the rest. Life is peaceful there in the open air. Baby, you and me. This is our destiny. Sun in winter time. We will do just fine. Where the skies are blue.
Şimdi topla buluştu. Ceza sahası gol tehlikesi. Nouma vuruyor ve gol! 3-0. 3-0 önde Beşiktaş. Pascal Nouma.
Want to be. Now if we make a stand, we'll find our promised land. There are many ways in the sun or shade. We will find a place where there's so much space and the pace back east, rustling just to feast.
Şimdi Mehmet.
Ready to
Ortada Ahmet ve Nouma. Orta ceza sahası topuna çıktı. Nouma'nın kafası.
Life is peaceful there, there in the open air, where the skies are blue. This is what we're gonna do. Go west, go west, go west. Sun in winter time, we will feel just fine. Where the skies are blue, this is what we're gonna do.
Mehmet Pascal Nouma'ya doğru. Nouma sahanın her yerinde Fransız futbolcu. Pascal Nouma açısını düzeltti. Bir gol. Pascal Nouma'nın gecesi. Nouma kendisinin üçüncü, takımının dördüncü golü bu.
We will go our way. We will leave someday.
Nouma. Letsov geldi. Tunç. Yine Nouma. Nouma kaleci. Top Nouma'da kaldı. Bir top gol. Pascal Nouma. Muhteşem bir gol attı. Pascal Nouma. Pascal Nouma.
We will start life new. This is what we'll do. Life is peaceful there. In the open air. Where the skies are blue. This is what we're gonna do. We will love
Tümer. Tümer'den güzel bir pas. Nouma. Nouma! Müthiş bir gol. Pascal Nouma!
I know you love me. How could I disagree? I make no protest. You will do the rest. Life is peaceful.